Merhaba arkadaşlar. Aslında hep söylediğimiz şey şu. EMADER'in kademeli emeklilik için saha ziyaretleri oluyor ya. Çoğunlukla bu son günlerde broşür dağıtım meselesi, şu basın açıklamaları. Bir de biliyorsunuz muhalefet tarafında özellikle milletvekilleri ve genel başkanlar EMADER'e kademeli emeklilik için çok iyi destek veriyorlar. Gerek mecliste gerek dışarıda o imza kampanyalarında falan çok destek veriyorlar. Açıklamaları çok güzel. Meclisteki son açıklamaları gördük değil mi? Bunlar aslında yarın öbür gün bize bir yasa olarak geri dönecek. İnşallah tabii ki. Şimdi yine saha ziyaretleri devam ediyor. Biliyorsunuz yine bugün bir toplantı vardı. Yine bugün stand çalışması vardı. Bu stand çalışması öncesinde Antalya'da, bakın EMADER'in Ordu saha ziyaretlerinde, Antalya'da da çok oldu bu saha ziyaretleri. Ordu saha ziyaretlerinde Ordu İl Temsilcilikleri Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan ile görüşmüşler. Bakın bu sunulan dosya çok önemli. Bu sunulan dosyada kademeli emeklilik için ve bekleyen vatandaşların haklarının iade edilmesi için sunulan detaylar var. Ya şöyle olması lazım. İşte şu liste var mesela bizim sizlerle sık sık paylaştığımız. Bu listedeki işte kaç yaşında EYT'den sonra 2001, 2002, 2003 prim günleri, bunların hepsi o dosyanın içinde bulunuyor. Yani Sayın Erbakan da yarın öbür gün mutlaka meclisteki bir görüşmede, meclisteki bir belki yarın öbür gün çalışmada çıkıp diyebilir ya ben işte EMADER'in dosyasını almıştım. Bu dosyanın içinde şunlar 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 vardı. Hatta daha da iyileştirilebilir. Daha da bu hem yaş sıkıntısının hem prim sıkıntısının giderilmesi adına belki bir defaya mahsus bir düzenleme bile yapılabilir. Yarın öbür gün EYT'de olduğu gibi hani mutlaka geçmişi hatırlarsınız. Yani iktidar partisi EYT mağduriyetini kabul etmemişti. Daha sonradan 1-2 seçim sonrasında bütün haklar iade edilmişti. Belli olmaz. Birdenbire bu kademeli emeklilik konusu EMADER'in de desteğiyle ve muhalefet partilerinin de desteğiyle, biliyorsunuz yine Yeniden Refah Partisi Sayın Fatih Erbakan da arada sırada Sayın Erdoğan'la görüşüyor. Yarın öbür gün belli olmaz. Umuyoruz tabii ki bu dosyada sunulan bilgiler mutlaka kendisine de iletilecektir. Beklentimiz o yönde. Görüşürüz arkadaşlar.